Roblox. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Bak, kaç paramız var diye ona bakacaktık. Şuradan in Mahmut. İndim abi. Paramıza bak. Kaç paramız olmuş ya. 4000 abi. Al abi. Yani al Mahmut. Sonra şuradan çık. Kapıyı çık. 5000 liramız oldu abi. Ne yapayım? Ne yapayım? 600'e bunu al. 500'e bunu al. 200'e şunu al. Ha, paramız bitti. Nasıl paramız bitti? Koş para al o zaman. Abi gidemiyor iksirden. İksiri iç, bir daha gideceğim şu iksir artık. Mahmut he. Bitti mi iksir? Mahmut hadi iç şunu. Gitsin artık şu iksir. O zaman öl Mahmut. Öl. Bir öldürsün seni. Tamam abi, ölmeye gidiyorum. Allah'ım ya. Mahmut nereye gidiyorsun? Oğlan gir. Girdik. Girdik adamı. Ama geri öldük ya. Şunlardan birini alabilseydik bari. Ha, öldüm abi. Aferin lan. Ölmeye gidiyordum zaten. Geç şuradan. Aa, kafam. Ne yapıyorsun acaba? Ne bileyim abi. Ne yaptığını bilmiyorum ya. Mahmut paramız mı bitti yine? Evet abi. Ya Mahmut. İ, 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 i. İ, i. Bu ne yapıyor? Ölmüyor. Yok. İç Mahmut. İçme Mahmut. Mahmut. Abi çok hızlı. Öldük abi. Ben dedim sana Mahmut. Hiçbir şey. Aha. Değil. Oha 8000 liramız oldu Mahmut. Zengin olduk. Dın dın dın. Koş Mahmut. Ne? Yok artık. Oo, bayağı para kazanıyoruz. Bu ne? Aha, adamınkinden yapmaya başladı.
Lan para mıyım ben? Para gibi düşük. Bayağı zengin olacağız. Kaç paramız oldu Mahmut? Yardım ben. 8 bin. Kaç paramız var Mahmut şu an? Çok hızlı para artıyor lan. Mahmut aferin bize. 6.000 lira fazla değil mi Mahmut? Evet abi. Neyse geri gideceğiz şimdi. Uy, düştük. Kaç para olmuş orada? Kaç? 5000. Al bakalım Mahmut. Arkadaşlar biz böyle gidip gidip geliyoruz. 9000 lira mı? Ama 200 lira veriyorlar. Çok iyi. 9000 lira 9. 7000 olmuş. Çok. Aldık. 9000 liramız var. Zengin olduk. Acaba bu kaç para verecek? Kaç para verecek? 300 lira ver. Zenginiz. Para yükseltici mi? Para yükseltici alacağım. Para ver Mahmut. Aldım abi, gidiyorum. Mahmut şimdi işimiz ne bizim Mahmut? Anlatsana be. Ha böyle ev yapıyoruz işte. Ev gibi bir bina yapıyoruz. Ben de. Oo Mahmut bir sürü paramız var. Evet abi. Git para al. Hadi. Abi bayağı paramız olmuş. 18.000 oldu. Aferin ya. Bir günde bu kadar geliştik ya. Bir günde mi? 30 günde olmasın? Ha? Al. Al. Bunlar her şeyi alacağız. Dünyayı bile alacağım. Koş. 18.000 lira, 22.000 liramız oldu. Evet, yeho. 22.000 liramız var. Arkadaşlar şuradan gidelim. Aha. Gel. Hayır paramız yetmiyor. Neyse bari şunu alalım. Oha lan ne oldu? Bu ne? Mahmut bu ne? Ne bileyim abi. Bir Mahmut. Mahmut bu ne? Abi uçuyoruz. Uçamıyoruz. Bu yandaki çıkan ne Mahmut? Ne bileyim abi. Bu ne? Bu ne lan? Çok kötü abi. Ne yapayım Mahmut? Hiçbir şey. Aferin Mahmut.
Aa. Git. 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 Burada. Kendi kendime bir şeyler yapıyorum. Gidiyorum abi. Kafam vurdum abi. Aa. Neyse buradan mı çıkacak? 15 bin lira mı? Neyse. 6 bin lira mı? Neyse. 4 bin lira mı? Neyse. Aa, zengin güzel şey yaptırıyoruz. Uuu arkadaşlar kıyafetimize bak. Girmeyeceğim. Arkadaşlar paralara bakın. Zengin oldum. Zengin oldum. Ne? Bu ne be? Ya yeşil göz. Oha çok değişik oldu lan. İyi, iyi. Arkadaşlar abim de geldi yanıma. İksir içiyoruz abi bak. Mahmut iç iksiri. İçtim abi. Koş Mahmut. Gidiyorum abi. Çok hızlıyız. Minicik adamın yeri. Yeri içeri. <laughs> Adamın yerine bakın arkadaşlar. Bir zamanlarda bizim de böyle vardı ama. Dur. Mahmut koş. Koşuyorum abi. Mahmut senin neden Mahmut ne bileyim abi. <laughs> Abi öyle sorma olur. Nereden bileyim? Direkt sordum işte, canım istedi. Vay, çok güzel. Vay. Mahmut ölmen lazım. Evet. Hayır. Öleceksin. Hayır. Ya. Gidip ölelim hadi. Gel Mahmut. Abi neden ölmeye gidiyoruz ikide bir? Çünkü iksir içince böyle ıslanıyoruz. Öldük. Mahmut kafan nerede? Ne bileyim abi uçmuş. Mahmut nasıl öldüysen kafan uçmuş. Oo 94 bin liramız oldu. Onların. Gıdık gıdık gıdık. Koş Mahmut. Ama merdiven çıkmayı bile bilmiyorum. Bilmiyorum abi. Özür dilerim abi. Her şeyi al. Çat. Çat. Paraları götür, paraları götür götür. Fat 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 fat. Siz niye geldiniz buraya abi? Burada. Üzülmüyor zaten, Allah Allah. Biz burada diyor, bitti. Şunu al. Bunu al. Bunu al. Çok korkunç olduk. Kaç para varmış burada? Bakalım 37 bin liracık. Artık 37 bin lira bize çok az.
Önceden 5 lira fazlaydı. 25 lira fazlaydı. 50 lira fazlaydı. 1000 lira fazlaydı. Balonumuz oldu. Balonla ne yapacağız biz ya? Verdiniz bize balonu kardeşim. Ne yapacağız biz balonu? Kaç para veriyor lan bunlar? 150 az. Az para veriyormuş. Aşağı kattakiler asla asla asla. Aşağı kattakiler daha fazla veriyor. Hı. Kaç paramız olmuş? 39 bin mi? Fakiriz. <laughs> Çok fakiriz arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar bu video da burada bitti. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.